Hoş geldiniz. Sizden de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Hoş bulduk. Evet, misafirlerimi uğurlamaya geldim. Tarık abimiz maratonda rekor ondadır Türkiye'de.
Şahane.
Evet.
Sizler birbirlerinizi zaten çok yakından biliyorsunuz ve artık bu yola hep birlikte baş koymuşsunuz.
Evet. Sağ olsunlar zaten Türkiye'nin birçok yerinde yarış vardı. 4-5 yerinde. Sağ olsunlar Ahmet Bayram adına hatırını kırmadılar.
Aynen onun için geldik.
Benim için geldiler.
Onun için geldik. Onun için geldik.
<laughs> Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ahmet Bayram için geldik.
<laughs> Evet.
Ahmet Bayram için koşacağız.
Evet.
Evet, şahane.
Ahmet Bayram.
Ve koşacak mı çocuklar maratonunda?
Evet, bu da Rüzgar'ın oğlu Kaan Bayram. Babası yolu.
Evet, babanla birlikte geldin.
Bugün favori.
Senin çocuk mu? Oo, Allah bağışlasın maşallah.
Evet, ben Beyaz Kan. Onu koşuyor. Aa, bak bana para kazanacağım.
Evet.
Amca tablet alacak. Ben seni kahve oyun kazanacağım, tamam mı?
Bugün şampiyon olacak mı?
Evet.
He, söz veriyor musun babaya?
Onu da 3 tane para kazanacağım.
İnşallah.
Peki, evet, alkışlıyorum seni.
Bravo. Ya maşallah maşallah.
Şimdi kitini aldın mı? Tişörtlerini aldın mı?
Evet, burada.
Evet.
Nerede bakalım?
Kişi bunlar.
Göster.
Numarana bakıyorum.
Numaran kaç Kaan?
Kaç numara?
Bunlar 8 8
8024. Evet, sen söyle numaranı canım.
8024.
824 onun bir sürü
Evet.
Şampiyon.
sporları o çok mükemmel. TRT Spor zaten baş TRT Spor burada A Spor burada TRT Haber A Haber.
Evet. Evet. Evet.
Haber mi diyorsun?
Evet, biz de şimdi bak ETV olarak sizlerle birlikteyiz. Heyecanımızı sizlerin paylaşıyoruz.
Oo, ETV.
Evet, ETV olarak burası.
Teşekkürler.
Babanla birlikte antrenman yaptın mı?
Evet.
Evet, AT yaptım.
Disiplinli çalıştırıyor mu baban seni?
Evet.
Peki antrenmanları yapıyorsun ya, arkasından ödül geliyor mu?
Evet.
Ödül olarak ne veriyor baban?
Baba ötü koşuyor zaten.
Evet, çok güzel.
Babam maçı kazanıyor, ben tipe koşuyor.
Babam maç kazanıyor.
Babasını geçebiliyor mu acaba?
Şahane. Evet, babanı geçebiliyorsun.
Evet.
İddia yani maç kazanıyor.
Biraz sonra bravo.
Valla nerede bu?
Evet, evet. Çok şimdiden tebrik ediyorum.
Evet.
Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın peki şimdi?
Evet.
Heyecanlısın. Evet.
Peki şampiyonluğu onunla bir soru sorabilir miyim? Sen şampiyon koşuyorsun. Diğer koşamayan çocuklara ne mesaj yolluyorsun? Buyurun.
Evet, çok güzel bir soru geldi.
Tamam. Evet, arkadaşları seviyorlar.
Evet, bravo.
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 Bir de spor yapmayan arkadaşlarına spor yapmasını öneriyor musun?
Evet.
Evet. Evet.
Bravo.
Koşunca mutlu oluyor musun?
Evet.
Evet, mutlu oluyorsun sen de. Çok güzel. Babasının oğlu diyoruz şu anda. Başarılar diliyorum. 33.